Evil Empire, laughing all the way to the bank.
Hey! Değerli kardeşim Hanifi. Ah ah. Müsaade ederseniz şu ceketi çıkarayım mı? Eyvallah.
Bekle bir kral, bir kafam amına koyayım, neyi nereye koydum diyeyim, bir dakika dur ya.
Tırlıyor amına
Her önüne gelen bana Hanifi yazmış bilmem. <laughs> Ya oğlum muhabbetler enteresan ya. Bekle kralım.
Değerli kardeşim Hanifi.
Restoranı bekliyorum.
Hep bunları Hey!
Ben hazırım.
Nereden nereye? Sakın kader deme. Hey! Aşkımızdan. Dertliyiz biz, dertli. Hey! Aşk ile koşan yorulmaz diyerek bu yolda yürüdük.
Güzel. Ama ramaktan yani.
Ama ramaktan Öyle bir R daha.
Öyle bir R daha.
Tek R daha.
Kızları çağırdım partiye, onlar gelmediler, onlar gelmediler. Söyledim şarkıyı kankiye, onlar öf dediler, onlar öf dediler. Piyasadayım, label C6 piyasadayım.
Spike döndüğü an öldüm. Spike döndüğü an öldüm.
Ben bir bombayım fena. He. Her zaman önce hesaplarım senden.
Ben değilim kral. Benim kimseyle işim olmaz ben.
Alırım yerden. Allah'ım beni sevmiyorlar. Bunların işler tam kedi masalı. Kendileri 10 gün uyumuyorlar. İpneler önce gidip bırakın. Çakallar çukallar konuşurlar.
Evet.
Ben senin gibileri siklemem. Herkes hep benimle yarışırlar. Ne yapayım, ben de onlara çaktım. Papatyalar verdim sana tatlım. Papatyalar verdim sana tatlım. Çektin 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 çektin. Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan
244 falan kalıyor ya. 244'leri falan görüyor.
Onlar için hep rap yaparım. Arkadan konuşanlar yürüsünler. Erkek mi kız mı ona bakalım. Partiye gelecek birileri varsa erkek mi kız mı ona bakarım. Kızları çağırdım partiye, onlar gelmediler, onlar gelmediler. Söyledim şarkıyı kankiye, onlar öf dediler, onlar öf dediler. Kızları çağırdım partiye, onlar gelmediler, onlar gelmediler. Söyledim şarkıyı kankiye, onlar öf dediler, onlar öf dediler. Oğlum kızlar çok şeker, Dacia Logan bu ön çeker. Kızlar bana TikTok çeker, bense onlar için hep rap yaparım. Arkadan konuşanlar yürüsünler, erkek mi kız mı ona bakalım. Partiye gelecek birileri varsa erkek mi kız mı ona bakarım.
O ne lan? Z'den çıktı.
75 attı.
Amına koyayım, Z'den çıktım birden. O nasıl oluyor baba la? He?
75 var işte.
Piç jobudur Hanifi.
Dayı Z'den çıktım, o nasıl oluyor la?
Hanifi asas piç jobudur. Biz biraz şeyler
<laughs> Ay amına koyayım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm.
Bizde 75 var bak ona göre ha.
Ay amına koyayım. Vallahi Z'den bak mobil açık ha.
Tam 75 var.
Hanifi bizde 75 moda açık.
Vay amına koyayım.